Oğlum nerede?
Anne tamam.
Oğlum Ali Rıza nerede?
Tamam iyi abim iyi.
Oğlum.
Mert doğru söylüyor.
Abla iyi, vallahi iyi ya tamam.
Merak etmeyin, gayet iyi. Şimdi üstünü değiştiriyor.
Ya kötü olsa biz böyle mi oluruz anne? Yok bir şey.
Oğlum görmem lazım. Görmeden inanmam.
Bak geldi işte.
İyiyim anne, iyiyim.
Oğlum Ali Rıza.
İyiyim. İyiyim, iyiyim bak. Bak ayaktayım, iyiyim. Bir şey yok.
Merak etme Rukiye anne. Durumu gayet iyi. Ay yüreğimize iniyordu Ali Rıza. Yaran ağır değil ama değil mi?
Yok değil, merak etmeyin. Size bir müjdem var. Yılanın başını ezdik. Oğlunun ceza almasına razı olmayan Fuat'ın başını ezdik. Artık bitti. Biz kazandık. Gözümüz aydın. Gel buraya. Anne yapma gözünü seveyim bak. İyiyim.
Gördüm, iyisin. Şimdi iyisin ama oğlum. Şimdi kurtuldun. Ya sonra? Ben böyle elim yüreğimle nasıl yaşayacağım Ali Rıza?
Anne duymadın mı? Bitti. Kazandık. Zalimlerin en tepesindeki adamı aldık. Bitti.
Bu dünyada zalimlerin sonu gelir mi oğlum? Biri gider, diğeri gelir.
Ölüm birdenbire işte. Bak, ucundan döndüm bugün. Sen her gün o yoldasın oğlum. Ölüm her köşe başında, her yol ayrımında. Her an benim yüreğimde Ali Rıza.
Sana bunları yaşattığım için özür dilerim anne. Ama sen de biliyorsun. Hayatımız Nihan gittikten sonra aynı kalamazdı. Ben istemiyor muyum sanıyorsun Taksim'e çıkayım? Tek derdim yemeğimi denkleştirmek olsun. Ama o yok. Olmaz. Olamaz.
Korkuyorum oğlum. Sana bir şey olacak diye ben çok...
Korkma. Korku bizim dağlarımızı çoktan aştı anne. Artık korkma sırası onlarda. Bana güven. Hadi kalkalım. Gel. Hadi. Ah.
Ne oluyor ya yine?
Ya kazandık madem. Kutlayalım akşam evde hep beraber. Halide Rıza. Emine.
Ay kutlamaya gerek yok canım. Hep birlikte olalım yeter.
Evet ablacığım.
Neyse hadi burayı fazla meşgul etmeyelim, eve gidelim. Halide hadi kızım sen de gel bizimle.
Geri çekilin. Polis!
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Arkadaşlar kimse mukavemet göstermesin. Çekil geri.
Dur tamam Ferit.
Ali Rıza Altay hanginiz? Öne çıksın.
Benim memur bey ne oluyor? Nedir durum?
Al bunu hemen.
Ne oluyor ya?
Hemen bir saniye yaralı. Bir saniye, bir saniye. Ne oluyor? Bu şekilde alamazsınız yaralı o.
Dur tamam Halide tamam sorun yok.
Oğlum ne yaptı da nereye götürüyorsunuz?
Anne sakin, sakin tamam.
Yakalama emri var hanımefendi.
Haydi ekip gidiyoruz.
Bu şekilde götüremezsiniz. Durur musunuz?
Bir dakika. Bakın ben Ali Rıza Altay'ın avukatıyım. Müvekkilimi neyle suçladığınızı öğrenebilir miyim?
Lütfen işimize engel olmayın hanımefendi. Madem avukatısınız, savcılığa gidersiniz.
Bakın savcılığa gideceğim zaten ama ben müvekkilimi neyle suçladığınızı öğrenmek istiyorum.
Savcılığa sorup öğrenebilirsiniz. Yakalama emir kararını uyguluyoruz biz.
Kararı göreyim o zaman. Ben nereden bileyim siz kimsiniz, necisiniz?
Buyurun. Oldu mu? Gidiyoruz.
Tamam, merak etmeyin siz. Halledeceğim ben, neymiş öğreneceğiz, tamam.
Alanlar gerçekten polis miydi yoksa Fuat'ın adamları mıydı?
Yok, belgeyi gördüm yani yakalama emrini.
O zaman kaygılanacak bir şey yok, sıkıntı yok demektir. Siz rahat olun Rukiye Hanım. Zaten polislik bir iş olsaydı benim haberim olurdu. En fazla bir ifadesini alırlar, serbest bırakırlar. Telaş etmeyin.
Yani neyle suçlandığına bağlı. Bakın benim bilmem gereken bir şey varsa söyleyin. Söyleyin ki yardımcı olabileyim.
İstemez. Ben babamı ararım. Avukatlarımız gereken her şeyi yapar.
Hani de bak ben Ali Rıza'nın avukatıyım. Yardım edebileceğim bir şey varsa söyleyin yapayım.
Gerekmez. Biz senin vaktini çalmayalım. Sen o katillerin avukatlığını yapmaya devam et.
Ne diyorsun sen ya? Hıncını benden mi çıkartıyorsun?
Yalan mı? Sen Murat'ın sevgilisi değil misin? Yeni mafya patronunun. Ne oldu? Ali Rıza'yı beni suçluyordun. Herkese haktan hukuktan bahsediyordun. Şimdi ne oldu?
Benimki bambaşka bir şey.
Tamam yeter. Bunun ne yeri ne de sırası şimdi. İlk defa bir şeye sevindik. O da kursağımızda kaldı. Hadi anne gidelim biz hadi.
Alçak! Sen kimi kandırıyorsun? Kendi düşünmüş de kendi yapmışmış. Nerede sende o yürek? Yalancı köpek. Kim cesaretlendirdi? Kim yol verdi de ailemi katlettin?
İstersen öldür. Kimseden emir almadım. Ben planladım, ben yaptım. Ha, merak ediyorsan söyleyeyim. Zerre kadar pişmanlık duymuyorum. Yine olsa yine yaparım. Sen de ailen de yerin dibine girsin. Sen bunu çoktan hak etmiştin.
Gel bas. Ağam yapma. Geri bas. Ağam yap. Geri bas. Sabır. Tamam bırak. Fuat Ersoy.